Sayın konuklar, hoş geldiniz. Üniversitemizin işletme bölümünü birincilikle bitiren talebem Bahar Gökçe arkadaşınızı diplomasını almak için davet ediyorum. Tebrik ederim kızım.
Sağ olun efendim.
Yalnız diplomanı seni okutan vakfın başkanı Sayın Adnan Bıçakçı Bey bizzat verecekler. Buyurun Sayın Bıçakçı. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Selam, selam.
Buyurun.
Gel kızım. Tebrikler kızım.
Teşekkür ederim.
Sayın davetliler, müsaadenizle birkaç dakikanızı alıp vaat ettiğim açıklamayı yapacağım. Ben bugünkü servetimi tek başıma bileğimin gücüyle kazanmış bir adamım. İstedim ki oğlum da öyle yetişsin ama kader! Biliyorsunuz bir kaza sonucu oğlumla gelinimi kaybettim. Bir tek torunumla baş başa kaldım. İstedim ki biricik torunum da benim gibi hayatını tek başına kazansın. Onu yıllar yılı uzaktan izledim. Aferin, sonunda muvaffak oldu. Şimdi sırrımı açıklıyorum. Üniversiteyi birincilikle bitiren Bahar, benim öz be öz torunumdur. Seninle iftihar ediyorum, benim biricik Rana torunum. Ve bütün servetimin tek varisidir.
Haber bütün dünya basınında ve televizyonlarında baş haber olarak verildi ve büyük heyecan yarattı. Amerikan bankaları Sayın Bahar Gökçe'yi şu anda dünyanın en zengin kızı olarak ilan ettiler. Diğer taraftan Sayın Adnan Bıçakçı diploma töreninden sonra birçok hayır kurumlarını dolaşarak büyük bağışlarda bulundu. Sonra da Sultanahmet Camii'ne giderek cuma namazını kıldı ve bir tanecik sevgili torununa kavuştuğu için Allah'a dua etti. Adnan Bıçakçı öğleden sonra güzel torununun sözlüsü olan Şampiyonlar Şampiyonu Erkan'ın babasını ziyaret etti ve damat adayının ailesiyle tanıştı.
Çok teşekkür ederim efendim. Zat halileri nasıllar?
Hamdolsun efendim, sağlığınıza duacıyız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Damat adayı, gel bakalım yanıma. Kızım haklı galiba. Bu pazuları nasıl geliştirdin? Hı?
Ne pazusu? Kapatın şu televizyonu ya!
Kendine gel, Şaban, Şaban kendine gel ya!
Kapatın ya!
Ama bu hemen torunumu ona vereceğim anlamına gelmez.
Aa, ayıp oluyor ama. Otur Şaban, otur şöyle.
Bu hususta kendisiyle görüştüğümüz Sayın Adnan Bıçakçı özetle şunları söyledi.
Sakin ol, aa, şöyle sakin ol.
Damadım olacak genci ilk önce ben bir imtihandan geçireceğim. Bakalım becerebilecek mi?
TRT Haber Merkezi'nin hazırladığı haberleri izlediniz.
Ben de imtihana gireceğim.
Sen de mi?
Yarından itibaren Arapçaya başlıyorum.
Göreceksiniz ben kazanacağım. Çünkü Arapçayı benden iyi kimse konuşamaz. Ben bu Arapçayı sökeceğim. Tamam mı? Tutmayın beni! A, E ile ala ula ambur l ile ab up B B ile bala bula bambur l ile bap bup C C A E ile ala ula ambur l ile ab up A E ile ala ula ambur l ile ab up B B ile bala bula bambur l ile bap bu C ile cala cula cambur l ile cap cup D D ile dala dula dambur l ile dap dup E E ile ala ula ambur l ile ap up F F ile fala fula fambur l ile faf fup G G ile gala gula gambur l ile gap gup.